Evet, şimdi öğretmen bilgilerine gireceğiz. Öğretmenler sekmesinden öğretmen bilgilerini seçiyoruz. Evet, öğretmenin ilk önce kodunu yazıyoruz. Sonra adını, sonra soyadını, sonra branşını seçiyoruz. TC kimlik numarasını biliyorsak yazıyoruz. Sonra kaydet tuşuna basıyoruz. Aşağıdaki tabloya ekliyor kendini öğretmenin. Evet, şimdi kodu olarak şöyle yazalım. Ahmet Uysal. Ahmet'in AH ilk iki harfi, Uysal U, U, Y ilk iki harfi, soyadının ilk iki harfi. Yazalım Ahmet Uysal. Evet, branş kodunu buradan bul tuşuna tıklıyoruz. Evet, ben fizikçi seçtim. Evet, TC kimlik numarasını bilmiyorum. Kaydet diyorum. Evet, daha sonra Mehmet Narenci. M, N, A Mehmet Narenci. Evet, matematikçi. Matematik, kaydet. Evet. Hakkı Soysal. Evet. Hakkı Soysal. Evet. Görsel sanatlar. Evet, bu şekilde tüm öğretmenlerimizi giriyoruz. İstersek bir öğretmen Soysal yanlış yazmışız. Çift tıkladık. Değişikliği açtık. Soyadına geldim. Soysal dedim. Evet, kaydet diyorum. Evet, değiştirdim. İstediğim bir öğretmenin üzerine tıklayıp sil tuşuyla silebilirim öğretmeni. Veya herhangi bir değişiklik yapmak için çift tıklayıp açabilirim. Bu şekilde üzerinde adında, soyadında, kodunda değişiklik yapıp tekrar kaydet diyebilirim. Evet, herhangi bir değişiklik yapmadınız diyor. Vazgeç diyorum. Evet, bütün bu öğretmenleri bu şekilde bu tablodan giriş yapıyoruz.